Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bedava kazma bak. Kazma bedava, Minecraft kanalına abone olursan iyi olur yazdım. Yalnız burası müşterileri içeri alıyoruz sadece. Tabelaya bakalım. Tabelaya bakalım. Şimdi biraz kızacaklar bana ama. Bak böyle kazmalar var. Ben de hepsini bilmiyoruz ama. Bu arada abi tabelaya bakın lan, bana bakmayın. Ama iyi de var, kötü de var. Şimdi kızacaklar bana biraz ama. Bu arada bunları satsam çok rahat bir 20 milyon elde ederiz. Düşük bütçeli reklam yapıyoruz işte. Şunları, o bak bu iyi. Bu da iyi. Kötüydü gerçi o da. İyi bir şey attık. Bakalım daha bir şey var mı? Tek bir şey daha vermek istiyorum. Bitti cidden. Aha, birisi su şişesi atmış. Alın. Alın bak, şöyle de birkaç şey atalım. Ne uğraşıyorsun ya? Al şöyle direkt at. Şöyle biraz daha at. Şöyle biraz daha at. Bitirince bak hepsi gitti ya. Bakalım şimdi kanalımıza kaç abone gelmiş. Canım kanalım benim. Çok rahat bir 15-20 milyon harcamışızdır. 15 milyon harcamışımdır ama 20 olmasa da. Bakalım. Vay be, tam olarak hiç abone kaybetmemişiz. Tamam. Eğer böyle devam edersek bunlardan bir tanesi abone olsa bir abone eder. Yaklaşık 15 milyon bir abone falan alırız. Aa, bana at onları, onları bana. <laughs> Onları bana at, onları bana at, onları bana. <laughs> Adam benden zengin. Para dağıtmaya geldik, para topluyoruz. Aa, ben alayım onu, ben alayım onu. Bu ne? Alın bakalım şunu da. <laughs> Eyvallah. Şunu da alalım biz. Güzel güzel. Biz böyle su şişesi biriktiriyoruz. Alın şunu da alın. Zehirlenme iksir falan da şimdi. <laughs> V8 atayım. Oo güzel. Slash SG Kerem. Adı ne ya bunun? Kerem. Olur. Bak şimdi V8 atacak. V8 atacak. V8 atıyor. Çıktı. Ya. Bu arada iyi biz müşteri toplamışız ha. Bakın düşük bütçeye reklam budur.
Dur ya, acaba ya Mustafa görmez geçmiş. Bir saniye, şu an küçük bir hesap yapıyoruz. Eğer biz böyle devam etsek bakalım abone artmış mı? Ne kadar artmış? Lan bir kişi abone olaydı bari, 0 kişi artmış ya. Neyse. Burada bir 20 kazma vardı, yaklaşık 20 tane. 20 tane 25 falan vardı da 20'den sayalım biz. 20 kazmanın V4 saysak V4 ne kadar? 500 bin. Bir 10 milyon harcamışız buraya. Satsaydık. Tabi satamazdık da. Bayağı bir level da harcadık bu arada. 13 level'cık kaldım burada. O alayım ben şunları. Bak böyle alıyoruz ama bunlar bana değil. Alın şunları, atıyoruz şöyle. Kerem çağır milleti. Ne yaz? Aa.
Yetti mi?
Şimdi beni dolandırıyor mu acaba? Kerem. Bekle. Atacağım. Bir setleri çıkart. Bunlar ne ya? Attığımız geri geliyor. Neyse artık madem istemiyoruz.
Baba orada zümrütleri verdi. Abi adam senden zengin VIP geldi.
<laughs> Harbi ya.
Bir şey almaya geldi. Adam elmas kılıç aldı. İki kaldı.
Nasıl Mustafa? Şimdi bak, benim bu oyunda pek bir şeyim yok, bilgim yok.
Evet.
Şu Kerem bu isimdeki oyuncağı ben nasıl diyebilirim bunun arsasını?
Gidemez.
Yok. Işınlanma isteği nasıl gönderebilirim?
Oyuncu TP arsa gelecek. Ama dolandırılabilir.
Slash bunu mu yazıyoruz?
Slash TP oyuncu.
Tıpa yazdım.
TP. Evet. Envanterim boşta.
Boş. Bomboş. 13 level var zaten. Ben geldim. Ejder kutuyla S12 elde etmiş. Güzel. Tamam, böyle yüzle konuşalım. PvP kapalıymış zaten. Yaz çete.
Oha ya.
Tamam, çete yazıyoruz. Bedava kazma. Şimdi acaba kimseyi dolandırmayacak değil mi bu? Dolandırırsa kendimi harbiden kötü hissederim.
Oha.
Nasıl yapıyoruz? Nasıl yapacağım?
Slash Y komut tıpa T 2
Tıpa. Kay gitti de zaten o.
Bu. Lan dur. Heh, bu.
Ya. Heh. Ya ama böyle VIP falan gelmeyin bak. Düşük bütçeye. Mustafa ne alaka?
O abi VIP. Bana da para ver abi. Abi para ver. Para.
Sen şimdi tabelaya bakalım. Bedava kazma işte biraz kişi gelsin açacağım. 20 kazma yazmayalım. Sayısını bilmiyoruz çünkü. O güzel güzel. Bak. Kendim nedense şu an Mr. Beast gibi hissediyorum ama. Neyse.
Abi adam
<laughs> Ben dağıtmıyorum aslında. Beni al. Ben de alabilir miyim şuradan bir iki şey? Ben de alabilir miyim hani? Bayağı kişi geldi bu arada. Tabi bunlar reklam olmuyor pek. Ben de alayım mı? Ben de alayım mı? Ben de. Ne dağıtıyor merak ediyorum ya. Ben de alayım ya. Son 2 dakika. Oh, alalım. Koruma 4 dağıtıyormuş. Neyse al. Başkası at.
Uy, uy.
Oo, coştu ora. Ne oldu?
Yes.
Ne attı?
Abi VIP geldi.
Oo güzel güzel.
Hadi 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 hadi.
Oo, V8 falan. V8 attı. Vallahi V8 attı.
Gelmedi bana.
Neyse bize karımızı alalım hadi şöyle küçük bir şey. Aha.
Abi ben abi V8 atmış lan.
Alayım mı?
Ne abi yaş yapmadı bana bu arada.
Alın şunları da hediyemiz olsun. Merhaba. Şunları bizi şuraya şey yapalım hani cukkalayalım, bunları bizi cukkalayalım.
Hadi hadi hadi. Uy V8'ler yapıyor.
Bu arada arkadaşlar 13 Temmuz benim doğum günüm. Yani bugün doğum günüm oluyor.
Evet.
Bunu da bir söyleyelim de. Kim bu?
Doğum gününe özel kazanıyor.
Evet. <laughs> Kazma var mı? Bir şey attı ama.
Uy oğlum V8'ler falan. VIP gelince çok oluyor.
Bana bir şey mi atacaksın şimdi?
Yine geldi yine geldi.
Evet. Evet hadi hadi para istiyorum ben, para istiyorum, para istiyorum, para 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 para.
Para para para. Arsa sahibi mi değil adam veriyor ya.
Biri kazma var mı diye sordu. MSG.
Abi abi para, abi para ver, abi abi para, abi abi para ver.
Bu sefer ben dağıtmıyorum. Dağıtmıyorum. Kerem dağıtıyor.
Para para
Dağıtıyor. Pek yazamadım güzel ama neyse.
para para.
Arkadaşlar bu arada şunları dağıttılar ya. O değil de ben zarar karşıladım he. Kaç 10 milyon zarar etmiştik ya dağıtarak.
Adam bana kazma verdi. Ağladım.
Kazma mı attı?
Ağladım.
Ne attı? V8. Bize de bir V8 elmas balta, bir de V8 elmas kürek attı.
Ama bana bir sürü var.
Zararı karşıladık. Her neyse.
Bende çok fazla var. Şöyle.
Her neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik galiba. Daha atacak mı atmayacak mı bilmiyorum. Ama şimdilik görüşürüz. Bir abone olun ya. O kadar bir masraf ettik gelmemiş. Hala 463 abonedeyiz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.